Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız beniyim dostlarım. Ee, yine güzel bir açılımla geldim sizlere. Ee, su falı duru görü arkadaşlar. Enerjiniz e, ne varsa görünsün. Yakın gelecekte neler bekliyor onlara bakacağım arkadaşlar. Yorumlayacağım sizlere. E, kolektifin bütünün hayrına beni izleyen, abone olan herkesi niyetime dahil ediyorum arkadaşlar. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurmanız yeterli. E, Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Şöyle ben e, kolektif niyet alarak arkadaşlar öncelikle aşk hayatı, e, evlilik yazıyorum arkadaşlar. E, maddiyat, parasal iş durumu diyelim, iş durumları, genel durumda ekliyorum arkadaşlar. Genel durumlar, arkadaşlık, aile, çevrenizle ilgili şöyle izleyenin kolektifin adına diyelim. Enerjiniz düşsün. Ben şöyle yazdım arkadaşlar. Bütünü niyet aldım. Şekerden de ısırıyorum. İçinizden ne geçiyorsa en çok onu dileyin arkadaşlarım. Ben de görebildiğimi anlatacağım. Böyle bir yüzük gördüm ama havada kalmış bir yüzük gördüm arkadaşlar. Şöyle iki tarafa doğru dağıldı. Ö ya da Ü harfi var adında. Düşündüğünüz kişi de olabilir arkadaşlarım. Ee, böyle N harfi çıkmış isminde. Böyle dağılmış e, ama düşünceli iki, iki tane insan var. Birbirine karşı arkadaşlar böyle sanki bir şeyleri gözden geçiriyorlar. Gözden geçirmeye çalışıyorlar ama sanki böyle bir takım e, dışarıdan da müdahaleler çıkmış. Yani bu nedir mesela evliliğiniz varsa ya da beraberliğiniz varsa arkadaşlar. Hani bu harflerde, isimlerde gözden geçiriyorsunuz ama yine de e, mantığınız ön planda olacak diyebilirim. Yani hani kararı kimseye bırakmayacaksınız. Kendi emeklerinizle vereceksiniz arkadaşlar. Böyle biraz iştahı çok açık biri var arkadaşlar. Bu ara böyle mideyle ilgili de sıkıntı yaşayacak bir erkeğe de benziyor bu. Yani boğazına çok düşkün, böyle e, yemeğe içmeye çok düşkün biri var. Ama sağlıkla ilgili de e, sorun yaşayacak gibi gözüküyor dostlarım. Bu sizin çevrenizden birisi gibi gözüktü. Şu aralar mantığınızı devreye sokuyorsunuz arkadaşlar. Birine de böyle sanki cesaretinizi toplayıp bir tepki vereceksiniz. Yani uzun zamandır belki e, aklınızda olan birisi olabilir ya da şu aralar böyle sizin nabzınızı yoklayacak arkadaşlar. Biraz gaza getirmeye çalışabilir. Ama çevrenizde de sanki böyle fark edilmişsiniz. Yani iki tarafın da birbirine e, duyguları var ama biraz e, sizinle alakalı sanki böyle tetikleyecek bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Ön plana çıkartmaya çalışacaklar diyebilirim.
Ama gaza gelmeyin. Özellikle böyle ay sonu arkadaşlar, otuzu iki Nisan diyebilirim. O tarihlerde böyle çok güzel e, kararlarınız olacak. Bence görüşme ya da bir e, iletişim bağlantısı kuruyorsunuz. Hem de çok istediğiniz görüşmeyi sağlıyorsunuz. Hem de çok içinize sinecek bir şekilde arkadaşlar. Burada seviniyorsunuz. Bakalım şöyle namaz kılan birisi var. Sanki böyle bir dua eden arkadaşlar. Çok net böyle sizin için bir dua eden birisi gözüküyor. Ee, gerçekten bu insanın da kalbi, yüreği çok temiz. Yani ettiği dualar diyebilirim ya da e, sizin için iyi şeyleri e, diliyor arkadaşlarım. Bence zaten bu insanın da e, hakikaten hakkınızda iyi düşünceleri, olumlu düşünceleri var. Biraz orta yaşlarda birisi olarak görüyorum arkadaşlar. Şu an çok güzel yeni bir döneme giriyorsunuz ama. E, burada benim görebildiğim özellikle arkadaşlar para konusunda maddi yönden e, hanenize zaten ay doğmuş. beşinci ayı Mayıs ayını böyle çok ferah bir şekilde geçireceksiniz. Daha bir sanki böyle yolunuz değişecek. Üstünüzdeki o inatçı tavrınız ya da e, böyle kafanızda olumsuz düşündüğünüz çoğu şeyde aydınlanma yaşayacaksınız. Benim görebildiğim hatta böyle bir ma- maddi güç, e, mülkiyet olarak gözüküyor arkadaşlar, alacaksınız. Yani para dönemi, maddi döneminiz şu anda istediğiniz seviyeye çıkacak gibi, zor dönemler geride kalacak gibi görünüyor. Birinin de arkadaşlar böyle bir nasihatı var. Ee, size karşı söylemek istediği ya da böyle anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Kendisinin önüne doğru eğilmiş. Yani böyle bir yol gösterici ya da e, itiraf da olabilir arkadaşlar. Size sanki böyle bir şeyi anlatmaya çalışacak. Ama siz burada yine de böyle düşünmeleri, düşünceleriniz, e, duygularınız birbirine karışmış, güvenmiyor olabilirsiniz. Ya da e, belki şu aralar hani böyle çok fazla e, dargınlık yaşadığınız, kırgınlık yaşadığınız biri olabilir. Ama kendini anlatacak gibi e, görünüyor şu an içerisinde. U ya da O harfi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde R var adında ya da soyadında diyebilirim. E, bu insanla alakalı olumsuz düşünceleriniz e, kalkacak ya da yanlış anlaşılmalarınız e, gidecek gibi görünüyor. Burada birine de sürekli bir rahatlık vermişsiniz. Siz o kadar rahat davranıyor ki arkadaşlarım. Yani hani böyle e, kenara çekilmiş, her şeyi böyle sizden bekliyor gibi görünüyor. Yani bu insanın tavırları da hoşunuza gitmiyor. Sanki artık hani e, biraz sizde de e, son zamanlarda çekememezlik var. Artık hani tahammül edemiyor gibi de çıkmışsınız. Bu insana biraz Böyle tepkilerinizi e, koyacaksınız bu aralar. Sanki böyle kendine gelsin diye arkadaşlar. Yani hani böyle sizi çok elinde et, elde ettiğini e, düşünüyor. Ya da hani ben ne yaparsam sanki benim istediğim gibi e, her türlü davranacak diyen birisi. Başak da olabilir böyle. E, ikizler olabilir arkadaşlarım. Kova olabilir, kova burcu. Yani sanki böyle sizin e, o kadar değişik tavırlarınız olacak yani bu insan şok olacak. Belki hiç beklemediği bir durum diyebilirim arkadaşlarım. Yani ve hani payını da vereceksiniz bu insana. Burada bir kalabalığa da katılıyorsunuz. Böyle bir düğün ya da nişan arkadaşlar. Şaşıracağınız bir kalabalık var. Ee, çok yakın bir vade içerisinde katılacaksınız ama yani e, bir taraftan da böyle şaşıracaksınız. Yani hiç beklemediğiniz bir kişinin bir anda bir e, ciddi bir adımıyla karşılaşma durumunuz olabilir. Ya da düğün, nişan, hani bu tarz bir ortamın içerisinde olca-, olacağınız gözüküyor. Bir duygusal bir tepki vereceksiniz hatta. Yani böyle e, hiç beklemediğiniz bir durum olduğu için şaşıracağınız gözüktü arkadaşlar. Biraz nazarınız var hanede de arkadaşlar. Bu nazardan kaynaklı da bereketsizlik yaşıyorsunuz. Ve biraz para da gidiyor elinizden. Maddi konularda e, bol bol evinizde de pelin otu da yakın arkadaşlar. Hane biraz e, karanlık, sıkıntılı diyebilirim şu aralar. Burada bir de iki kişiden ayrı ayrı haberiniz var. Hatta ikisinin de gönlü de sizde çıkmış arkadaşlarım. Bu iki kişinin gönlü de e, duygusu da sizde gözüküyor. Yani kafanız biraz karışabilir. E, duygusal davranacaksınız ve seçim yapma konusunda e, bir duruma gelebilirsiniz. Belirgin bir yedi çıkmış arkadaşlar. Böyle yedi gün olur, on yedisi olabilir ayın, yirmi yedisi olur. Bunlara bir bakın diyebilirim. Biraz böyle değişikliklerle karşılaşma durumunuz söz konusu olacak. Ee, çok ani bir şekilde bir yolculuk gündeme gelecek arkadaşlar. Bir işinizi hallediyorsunuz. Hatta yakın zamanda da bir sınav ya da e, böyle bir işlem gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle kağıtla alakalı bir işiniz var. Halledeceksiniz bunu da. Yanınızda birini daha götüreceksiniz. on gün içerisinde gideceğiniz e, bir yolunuz söz konusu olabilir diyebilirim. Yine de hayırlı çıkmış. Böyle kalabalık büyük bir yere benziyor arkadaşlar. Zaten şehir olarak da büyük bir yer e, görebiliyorum. Kendinize de bir sınır koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada hani durduracağınızı da görüyorum. Biraz sessizlik, e, durgunluk var. Bir sınır koyacaksınız. Yani e, sanki böyle ilgi, duygu anlamında azıcık böyle geriye doğru çekileceğinizi görebiliyorum. E, bir de bir evrak e, geçecek arkadaşlar. Temize çıkacak bir evrak var. Böyle mahkeme ile alakalı ya da e, devletle alakalı bir evrakla e, olumlu bir sonuca çıkıyorsunuz. Çok yakında çıkmış arkadaşlar. Belki bir ay diyebilirim. Birli bir vade içerisinde olabilir. Bir de bir erkekle bir zıtlaşmanız var ama e, ufak bir böyle tartışma hane içerisinde e, ya da arkadaşlar hani böyle biraz duygusal bağınızın olduğu biri var. Biraz tartışma var. Yalnız sizin de çok ön yargılarınız çıkmış bu insana karşı. E, zıtlaşma yaşayabilirsiniz. Tartışma ya da böyle bir gerilim var. Bir gözyaşı dökeceksiniz ama yani çok uzun sürecek bir durum değil. Yani kapanacak gibi gözüküyor. Aslansanız, e, böyle yay burcuysanız arkadaşlarım dikkatli olun. Daha çok e, sizin sanki böyle biraz gerginliğiniz ya da huysuzluğunuz olabilir arkadaşlarım. Şöyle ben İskambil'den de sizlere birkaç tane hediye etmek istiyorum. Bakalım neler bekliyor diye izleyenin niyetine olsun arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Bakın burada çok güzel bir yurt dışı durumunuz olabilir diyor arkadaşlar. Yurt dışı ile bağlantılı bir e, seyahatiniz olabilir. Hatta bir dua edeceğiniz bir yer, türbe ya da bir ziyaret yapacaksınız. Yaptığınız olumlama gözüküyor arkadaşlar. Karşılık verecek bir yeni başlangıcınız var. İşle e, olabilir, aşk hayatınızda olabilir. E, özellikle bu üç ay içerisinde de çok rahatlayacağınızı gösteriyor dostlarım. E, sizin de sanki böyle içinizde bir takım endişeler, şüpheler çıkmış şu aralar ama aşacaksınız. Güvene ihtiyacınız var. Bir konuda da söz alacaksınız arkadaşlar. Söz verecek ya da size e, gerçekten dürüst davranacak birisinin e, desteği gözüküyor. İnşallah ne istiyorsanız gerçekleşsin arkadaşlar. Bol bol olumlama ve dua da yapın. E, sonunuz çok hayırlı olacak diyebilirim. İnşallah içinizden ne geçtiyse gerçek olsun. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.